İğneme 4 tane altın rengi boncuk alarak başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. Burada hepsinin içerisinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve bir boncuk ilerliyorum.
Bir tane boncuk alıyorum ve bir boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve iki boncuk ilerliyorum. İki tane altın rengi boncuk, 5 tane kristal, 2 tane altın rengi boncuk alıyorum ve çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. 2 boncuk ilerliyorum. 2 tane altın rengi boncuk, bir tane kristal aldım. Önümdeki kristali atlayıp bir sonraki kristalden geçiyorum. 3 tane kristal alıyorum. Önümdeki kristali atlıyorum ve bir sonraki kristalden geçiyorum. Bir kristal, iki tane altın rengi boncuk alıyorum. Tekrar önümdeki kristali atlayıp alttaki iki tane altın rengi boncuktan geçiyorum. Buradan boncuklarımın içerisinden yukarıdaki boncuğuma geliyorum. 3 tane altın rengi boncuğumu aldım ve bu boncuğuma çaprazlıyorum.
2 boncuk ilerliyorum. 2 tane altın rengi boncuk, 5 tane kristal boncuk, 2 tane altın rengi boncuk aldım ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. 2 tane boncuk ilerliyorum. 2 tane altın rengi boncuk, bir tane kristal aldım. Önümdeki kristali atlayıp bir sonraki kristalden geçiyorum. 3 tane kristal boncuk alıyorum. Tekrar önümdeki kristali atlayıp bir sonraki kristalden geçiyorum. Bir tane kristal, iki tane altın rengi boncuk aldım. Önümdeki kristali atlayıp alttaki 3 tane boncuktan geçiyorum. Devam edebilmek için tepedeki kristalime kadar ilerliyorum. 3 tane altın rengi boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Ortadaki boncuğuma ilerliyorum. 2 tane altın rengi boncuk, 5 kristal, 2 tane altın rengi boncuk aldım ve bu boncuğuma çaprazlıyorum.
2 boncuk ilerliyorum. 2 tane altın rengi boncuk, bir tane kristal boncuk aldım. Bir tane kristal atlayıp diğer kristalden geçiyorum. 3 tane kristal boncuk aldım. Tam ortadaki kristalimi atlayıp bir sonraki kristalden geçiyorum. Bir tane kristal boncuk, iki tane altın rengi boncuk aldım. Önümdeki kristali atlayıp 3 tane boncuktan geçiyorum. Devam edebilmek için tepedeki kristalime kadar çıkıyorum. 3 tane altın rengi boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum ve 2 boncuk ilerliyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Bilek ölçü boyuna geldiğimizde birlikte kapamasını yapacağız. Evet, bilekliğimi bilek ölçü boyuna göre tamamladım ve geldim. Şimdi kapama kısmını yapalım. 3 tane altın rengi boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 4 tane altın rengi boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum.
Bir boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum ve iki boncuk ilerliyorum. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçeceğim, düğüm atacağım ve kapama yerini takacağız. Evet, bilekliğimi tamamladım ve geldim. Şimdi de kapamasını takalım. Evet arkadaşlar, bilekliğimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.